Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale yeni bölümüne beraberiz ve bu bölümümüzde gene egolarım şişti. Eve sığdıramadım, odaya sığdıramadım. Dedim ki ne yapayım, videoda gireyim arkadaşlar birazcık, dedim şu egomu birazcık boşaltayım. <laughs> Arkadaşlar 13 level birini bir yenmişsim. Bir yenmişsim ama adamın var ya, şu arkada gördüğünüz kırmızı ve mavi krallar var ya. Yani benim 12 level yazan kral kulemden başladım, oradan çıktım yani. Adamın içinden geçtim. Bunu sizle paylaşmak istedim. Gerçekten geçenki 13 levele ucu ucuna 2-1 kaybetmiştik. Bu hepimizin içerisinde bir ukteydi. Biliyorum sen güzel değerli takipçim, beni seven kardeşim. Üzülmüşsündür biliyorum. Yani ekran başında lan adam hak etti falan demişsindir. Fakat bugün işte bugün intikam günü. Başka bir 13 level. Prensesi bile max. İzleyin. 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 Sadece izleyin. Susuyorum. Burada susuyorum. 2x alıyorum bu arada. Golem mezarlıkçı ve yıldırım mıldırım var arkadaşlar. Bizim her zamanki ultra iyi kraliyet devi destem. Devam ediyoruz. Evet. 11 level fırını gördüm. Böyle içime bir öküz oturdu. Evet. Burada zaten mezarlığı atıyor. Çaresiz dedim. Tamam Harun. Tomruğumu atıyorum. Tamam sakin. Kulemize güzel hasar vurduk. 13 level milyonda böyle bir falan böyle bir iyice bir gelgit oluyorum. Bir değişik. Neyse diyorum abi, neyse. Düşünüyorum neleri var. Evet, burada golemi seçmiş. Evet, arkadan 8 level golem. Allah. 8'e ölümsüz. Benimki elit barbarla dene Harun. Tamam, bu tuttu. Güzel. Adamın iksiri yok zaten gördüğünüz gibi. Şimdi dedim ki Harun savunma kardeş. Savunanın çocuğu olmaz. Bir Rozetmen atasözü der ki tamam sol tarafa tomruk, sağ tarafa çarpmak ama 8 level golem hala full cana yakın geliyor. Dedim baba neyse bunu savunalım. Fırın ön tarafa koydu. Dedim ki tamam. Bunu savunmaya çalışacağız. Destesi bayağı bir ağır kardeşimizin. Bakın arkadaşlar, Prens de yeltendi sağdan, dedim ki ben bunu 3 taç. Golemi koydu. Çünkü 3 taç yapmasam kesin kaybedecektim. Oradan minyonları at, minyon sürüsünü attı, alev topunu yapıştırdım. 2 taça geliyor bu sefer. 3'e değil, 3'e değil. Prensesinde gördüğünüz gibi tomurum tek atmıyor. Çünkü 5 level. Benim tomurum 3 level bu arada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 798 can kalıyor kulenin ve karşı çaresiz, çaresiz, çaresiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 taç. Şimdi bazıları der ki abicim niye dalga geçiyorsun? Adam kör galiba. Ben kör olsam koklaya koklaya <clears throat> seni yenerdim işte. İşte o kartlarla seni yenerdim diyenler var. Olabilir fakat yapacak bir şey yok arkadaşlar. Tokatladım. Adamı deştim. Bunu da paylaşmak istedim. Şu sandığımızı bir açalım. İçinden bir şey gelmedi. Şimdi hemen gelecek bir laf. Şu sandıkları aç ulan. Arkadaşlar lütfen bu muhabbeti yapmayalım. Çünkü toplayıp birlikte açacağız. Ya bu destemizde bu sefer tekrardan 4900 girmeye çıkmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi bir ara bir 2-3 tane 3 tane yenilmişim. Bir mücadelemden yok, 3 tane yenilmişim, 2 tane kazanmışım. Kupa düşmüşüm. Kupa çıkacağız, toparlayacağız bugün tekrardan. Huh. Kürdistan Union'dan geldi. Kardeş. Milletim için, halkım için. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen utandırma. Okçular attık, 3 level prensi var. <clears throat> Bu tomruk şey. Tuzak destem acaba?
Oo, zehir attı lan. Ya bu neyse. Neyse kardeş, bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum. Tamam. Tamam, güzel. Sakiniz aga. Gel abi. Tamam. 3 level madencim var. İyi. Ona da eyvallah. Tamam, onu fail mi attın? Yok, 3 levelde şey varmış. Tamam. Tamam. Deste Mevlana destesi gördüğünüz gibi. Evet. Onlar da hiç oldu. Oradan. Bakalım buradan ne kadar hasar yiyeceğiz. Oradan ne kadar hasar yiyeceğiz. Evet. Aldık kuleyi. Kuleyi aldık. Bravo. <clears throat> Şimdi. Sakiniz. Sakiniz. Ah be. Elitler hiç oldu. O kötü oldu. <laughs> Lan prensi beleş gibi atıyorsun kardeş. Hayırdır ya. Tamam. Tomruğu atmayacağım. Çünkü 6 7. Arkadaşlar bu maç çok sakin oynuyorum ve çok dikkatli oynuyorum. Hata yapmak istemiyorum. O yüzden susacağım. Tamam. Tamam. Evet, şimdi 1 buradan, 2 buradan, 3 buradan, oradan prenses ölüyor. Kraliyet devimiz orada çalışıyor ring. Bir kraliyet devini belki durdurabilirsin fakat ikinci kraliyet devine karşı birazcık çaresiz olacağını düşünüyorum ki ikinci kraliyet devini atıyorum ve bunlara bir de çarpma ekleyerekten sol kulenin canını epey bir düşürdükten sonra 700 can, 5'te bir tane de vur. Kurban olurum. Kurban olurum. Seni ben yerim. Kurban olur. Tamam, çok güzel. Ve evet arkadaşlar. Sırf klan isminden dolayı çok ciddi oynadım, yendim. Vallahi gururluyum, vallahi mutluyum. Bundan sonra iki maç yenilsem bile Allah'ıma kitabıma üzülürsem gerçekten, hani videodayım üzülmüyorum falan değil, gerçekten diyorum. Bundan sonra yenilirsem bile vallahi billahi üzülmeyeceğim. Evet, altın geldi, daş geldi.
Güzel, taç sandığını da tamamladık. Bir dakika sonra da diğer taç sandığımız geliyormuş arkadaşlar. Çok mutlu oldum. Vallahi billahi çok mutlu oldum. Var ya. Vallahi var ya, çok mutlu oldum. Tamam, çok mutlu oldum. Siz de eminim mutlu olmuşsunuzdur. Haş tamam, bir tane. O rekorumuzu kırdık bu arada. Rekordayız arkadaşlar. Ama bu sefer Türkiye sıralaması daha uçuk yerlerde. Ve bir de etkinlik var. O etkinlikle alakalı da bir şeyler söyleyeyim. Çünkü sürekli söylemiştiniz. O 4900'e çıkmış. Gördüğünüz gibi retrolar arkadaşlar. Ben daha önce yaptığım videolar, etkinlik videosunda retrolar hakkında size bilgiler vermiştim. Zaten orada konuştuğum için tekrardan bir video yapmadım arkadaşlar. Yani eski günlerle alakalı olaraktan Clash Royale'in ilk zamanları, ben orada yanlış söylemiştim. Clash Royale'in ilk zamanlardaki kartları kullanılaraktan efsanevi kartlar vesaire olmadan belli başlı desteler olacak arkadaşlar. Ya belli başlı kartlar olacak. Hepsi olmayacak. Yeni gelen kartlar kullanabilecek. Eski kartların oynandığı bir deste, bir etkinlik olacak arkadaşlar. O şekilde. Şimdi Tani the Legend. Abi sinirlenme kardeşim, Clash oynuyoruz ya. Kazanabiliriz de kaybedebiliriz de. Oğlum 10 level de çok ya. Vallahi iyi be. Vurur mu lan o bir tane? Vallahi vurdu bir tane. Ne yaptı? Ne etti? Bir tane vurdu. Oğlum sinirlenme. 10 level atıyorsun. Güzel. Bırak, iyi atıyorsun ha kardeş. Valkyrie vardır bunun. Buz golemi geldi. Güzel. Aa, 2.6'lık deste. Bak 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 bak. Desteği görüyorsun değil mi? Mevlana gibi. Bak bak bak. Abi bizimkiler nereye gitti? Gözünü seveyim. Nereye gidiyorsunuz? Abi elimde kart yok, adam atacak. Savunayım mı savunmayayım bilemedim, savunmayacağım. Daha benim kraliyet devim gelmeden adam iki kart attı oraya ya. Çok ilginç. Gerçekten çok ilginç. Kraliyet devim gelmeden iki kart atman beni üzdü gerçekten açıkçası yani. Tanicim. Yapma böyle şeyler. Alev topu geliyor. Oğlum ne yaptın, saldın mı? Salsana. Terbiyesiz. Ah be. Güzel. Tomruğu attı. Oğlum ne oldu? Buz şeyi sattılar. Tamam. Tamam, sakiniz abi. Güzel. Normal. 1700 hasar verdik. Daha maçın uzamasına, bitmesine vesairesine bayağı var. Bu sebepten ötürü. Bir deneyelim abi şunu. <clears throat> Tamam, ona çarpma, onu çarpmazsın ya. Oğlum gene baba çarptı ya. İksir dönmüyor, iksir dönmüyor, iksir dönmüyor, iksir dönmüyor. Şimdi kartları da yüksek olması bayağı sıkıntı. Abi şuna baksana, golemi beleş gibi atıp duruyor ya. Çıldırmamak elde değil ya. <clears throat> Onu güzel attı oraya ya, Allah var.
Bak bir daha döner ha, bir daha döner. Bak biliyorum ben ya. Ben biliyorum abi. Lan oğlum dur dur bak 20 saniye var ya. Aa boşalttı. Gerek var mı? Yok. Tamam çok güzel. Saçmaladı orada. Tamam çok güzel. Aa ne yapıyor lan bu? Oh hadi be. Şimdi kardeş bir dakika. Bir dakika bir dakika vurayım dur. Bir dakika vurayım dur. Vur. Dur 2 dakika vurayım dur. Dur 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 bir vurayım bir vurayım bir vurayım bir vurayım bir vurayım. Kazanıyoruz. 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 Sinirlen. Bir tane daha bir tane daha. Vallahi billahi çok güzel kazanmadık mı ya? Harbi diyorum var ya. Kardeş 10 level biniciyle 10 level silahşörle gelirsin ama Harun gelir seni darmadağın eder. 4899 tekrardan kazansak tekrardan Türkiye sıralamasına giriyoruz. Allah'ım çok güzel değil mi ya? Allah'ım çok mutlu oldum. Çok güzel maçlar gidiyor arkadaşlar. Vallahi bir adamın kartları harbiden iyiymiş yani. Bravo binici falan. 4900 4900'e çıkmış. Ve kazanırsak bu arada arkadaşlar ustaya çıkıyoruz. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Evet. Lütfen ustaya çıkalım. Ustayı da görsün bu arkadaşlar. Fusion TM'den geldi. Kalın geldi geçen Fusion'dan gelen The iPad Pro Gamer dünya sıralaması. Bana demişler ki abi nereden biliyorsun? Dünya sıralamasına az çok aşinalığım var arkadaşlar. Oradan gelmişti. Geçen 13 levele yenilmiştik. Bu sefer yendik. Geçen Fusion TM'den birini yenilmiştik. Bugün yenersek arkadaşlar şeyimizi almış oluyoruz. Neydi lan onun adı? Öcümüzü, intikamımızı, her şeyimizi almış oluyoruz. Hadi bismillah güzel. Uçmuş. Abi elit barbar 13 level atıyorsun. Bak kalbim, ben de kalp var ya. Allah rızası için. Ayıp değil mi? Ben ne zaman evleneceğim Sibel abla ya? <laughs> Sibelcan. Vallahi öyle olduk ya. İyi tamam biz vurduk. O şimdi bunlar ne olabilir ki arkadaşlar? Vallahi düşünüyorum şu an. Elit barbar var. D olabilir. Onun dışında harbiden bir fikrim yok destesi hakkında. Çünkü Elit barbar var. Mega dal kavuk var. Silahşör var. Dev varmış evet. Vallahi bu risk arkadaşlar diyeyim size. Bu baya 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 hayvan gibi risk. Evet risk aldık ve kaybettik. <laughs> Riski kaybettik ve çok kötü oldu gerçekten. Yaptığımız hareket çok saçmaydı ve bu bize çok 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 pahalıya mal olacak. Onu söyleyeyim.
Sol taraftan bakın şimdi bak. Bak bak o nasıl vuracak bak. İzle izle. Abi o da vuruyor, bu da vuruyor vuruyor ya. 13 level maşallah. Sol tarafa bakar mısınız? Yemin ediyorum var ya canım yandı ya. Vallahi canım yandı ya. O elit barbaları atmayacaktık ya. Savunma atacaktık biz. İki taraftan da çok hasar yedik. Çok saçma oynadık. Neyse bir bekleyelim abi. Bir bekleyelim. Sakin. Belki alır savunuruz ya. Bilmiyorum. Hani bana çok imkanlı gibi gelmiyor ama belki alır savunuruz abi. Sakin. Başladı trene. Şu Fusion klanından birini yenersem artık gerçekten rahatlayacağım ya. Harbi diyorum yeter artık ya. Oha be. Neyse bir tane daha dönüyor. Bir tane daha dönüyor. Sakin sakin sakin. Şimdi. Dev bir dön be. Ah gelmedi mi içeri? Tamam. Abicim sabah berli beleş gibi atıyorsun. Atma artık. Dur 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 dur. Şimdi arkadaşlar. Lan roket mi varmış? Ayıp ayıp. Vallahi ayıp. Hiç etik değil o yaptığın hareket. Vallahi yaptığın hareket hiç etik değil ya. Harbi diyorum hiç etik değil. Roket nedir ya? Vallahi roket nedir ya? Lan git tövbe estağfurullah. Kaybettik arkadaşlar. Tabii iyi oyundu dersin Keko. Vallahi kötü oldu ya. Rekoru kıracaktık arkadaşlar fakat bir hata, bakın başlangıçtaki bir hatam. Başlangıçta yaptığım o elit barbarı dev atmamış olsaydım da elit barbarları bekletip arkadaşlar devi savunmaya çalışsaydım ben bu adamı 3-3 vurur, 5-5 vurur, 2-2 vurur, ucu ucundan vura vura alırdım. Fakat sabırsız oynamam, bir risk aldım, tutmadı. Kumar oynadım, tutmadı. Her zaman tutacak diye bir şey yok. Bu şekildeydi arkadaşlar ama şu iki kazandığım maç ve 13. seviyeyi yendim. Maç gerçekten bence çok eğlenceliydi. Umarım siz eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Diğer bölümde de inşallah 4782 olduk artık. Diğer bölümde de inşallah 4900'e yani usta 1'e çıkarız. Ondan sonra da sezon sonunda umuyorum ki 5000 kupaya çıkıp 5000 kupada çok şahane bir kupada sezonu sonlandırırız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz ve isterseniz de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi günler ve bay bay.